İlk yarısını üç sıfır geride tamamladığımız maçların kendimizden daha güçlü rakiplere karşı ikinci yarıda altı üç mü yapmadık? on kişi maçın başında kalıp deplasmanda maç mı almadık? Neler yaptık neler. Bu taktik canavar arkadaşlar, canavar canavar. Yalnız videoya geçmeden abone olup like atalım. on bine çok az kaldı. Son yetmiş, on bin abone olalım. İyi seyirler. Bu taktiğin en önemli parçası forvetiniz arkadaşlar. Golcünüz. Güçlü, fizikli bir golcünüz olursa, atlet, hızlı bir golcünüz olursa, benimki gibi geni de düşük olsa fark etmiyor. Her maç atıp sizi kurtarıyor. Yine bu oyunun bug'ı hızdır. Her oyuncunun da hız olsun. Onun dışında maç içindeki değişimlerinizi vesaire etkiliyor. Talimatları doğru uygulayın. Ondan sonra rolleri doğru uygularsanız, eğer bu denklemi kurabilirseniz kesinlikle başarılı olacaksınız. Size bunları nasıl yaptığımı göstereyim. Geçelim videomuza. Önce bir şu değindiğim ne yaptığımıza bakalım. Hem maçları hem geri dönüşlerimi göstereyim. Bakın. Ligde bir yenilgim var Paris'e. Bir de beraberliğim var Troyes'te. Evet, Troyes'te. O da kendi evimde Troyes'te nasıl berabere kaldım anlamadım. Bakın Nice, Monaco, Marsilya, kimi yakaladıysam haşırttı Black. Acımamışım kimseye. Fakat şu maçı göstereceğim size. Olympique Lyon altı üç yendim. Bakın maçın ilk yarısı otuz dördüncü dakikada üç sıfır geriye düşmüşüm ve ilk yarı üç sıfır bitti. Gollerimin tamamı ikinci yarı. elli dokuza bir atmaya başladım. altmış bir, altmış iki, altmış altı, altmış sekiz, seksen iki görüyorsunuz. Oyuncu de-, yaptığım oyuncu değişiklikleriyle altı üçlük galibiyet aldım Lyon'a karşı. Ki mesela e, şu maç mıydı ya? Bakın altıncı dakika on kişi kaldım. doksan artı birde yedim. Fark bire düştü ama on kişi kaldığı maçta iki bir deplasmanda kazanmasını başardım. Kaç tane maç böyle on kişi kaldım aldım vesaire. Derinlere çok tek tek girmeye gerek yok. Video çok uzun olur. Hemen şöyle lig programına bakalım. Ligde de ne yaptığımıza bakıp geçelim. on dokuz maç sonucunda sezonun yarısını tamamladık. yirmi takım var burada. on dokuz maç sonucunda arkadaşlar on yedi galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet almışız. Ligin en az gol yiyen takımıyım. Averaj olarak en yüksek ikinci averaja sahip takımıyım ama rakiplerime zaten averaja falan gerek yok. Paris Saint Germain'e sekiz puan, Stade Reims'e on puan fark atmışım. Görüyorsunuz Rennes'e. Ee, çok rahatız. Ligde şampiyonluğa doğru gidiyoruz ki kadromu göreceksiniz zaten birazdan. Golcüm Emir Riz on dokuz maç yirmi beş golle zirvede. Her maç atıyor. Her maç boşu yok. Open'de bakın en yakın rakiplerini ikiye katlamış. İki tanesini toplayınca yine yetişemiyorlar. En iyi oyuncularda yine zirvede üç tane bizden var. Ee, ve maçın adamında yine Emir Riz var. Peki bu taktiğimiz ne arkadaşlar? Biz bunları nasıl başardık? Hadi gelelim detaylara.
Arkadaşlar taktiğim, dizilişim e, dört iki üç bir arkadaşlar. dört iki üç bir oynadım. Bugün biraz talimatlarda değişikliğimiz var. Ee, onları göstereceğim şimdi sizlere nasıl kullanacağınızı. Arkadaşlar dizilimi bu şekilde yapıyoruz. Kanatlarımız tamamen dışarıda olacak. Ki rollerini şimdi söyleyeceğim zaten, kanat rolünde oynamıyorlar. Tamamen dışarıda olacak, böyle çizgiye yakın. Bu orta sahada üçü böyle dip dibe yakın olacak. Yani şöyle dizmeyin. Dizerseniz belki faydalı da olabilir ama ben şöyle denedim. Böyle gayet güzel merkezi kontrole alıyorum. Dizilişimiz bu ama rollerimize gelirsek. Rollerimiz libero, kaleci, savunma zaten klasikleşti. Arka kanat, stoper, stoper. Orta sahada bu sefer oyun kurucu kullanmıyoruz. İki tane çift yönlü orta saha kullanıyoruz arkadaşlar. Önlerinde gelişmiş oyun kurucu, kenarlarda geniş forvet, geniş forvet ve bitirici. Bu seferki bu dizilimdeki talimatlar, şey, rollerimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Maç içindeki değişiklikler önemli demiştik. Nasıl önemli? Ben Lyon maçında Garnacho'yu buraya aldım. E, Aptal'ı buraya alıp Rotao'yu çıkardım. Ki takımımı görüyorsunuz. En yükseğim yetmiş beşlik Torres'te Rotao. yetmiş beşin üstünde oyuncum yok. Ondan söyleyeyim. Şu Paton altmış altılık Cruz'un yerini aldım. Sierro'yu da Marin'in yerini aldım. Şu değişiklikleri yaptım. Başka bir şey yapmadım. Yanılmıyorsam bir de bekimi değiştirmiştim. Sağ bekimi. Kamazi altmış beşlik sağ bek çekmiştim oraya. Ve bu takımla ikinci yarıda tam altı tane atıp maçı çevirdim arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Ee, bu şekilde siz de daha rahat, daha başarılı olursunuz. Oyuncu değişikliklerine dikkat edin. Oyuncularımız hızlı olsun. Bakın gol makinem. Her maç atan, beni ayakta tutan Emir Riz. Arkadaşlar golcünüzün hızı, gücü, her şey olsun. Hava hakimiyeti falan olursa daha çok da gol atabilir. Onu söyleyeyim. Çalışkanlığı yüksek olursa, daha çok mücadele ederse, soğukkanlılığı yüksek olursa daha güzel olur. Yani yetmiş üçlük Emir Riz'in elinden bu kadar geliyor. Ee, her maç atıyor, takımını kurtarıyor. Her pozisyonda yine her mevkide, kalecimde dahil yine hızı tercih ettim. Her bölgede olmazsa olmazımız çabuk, fizikli, hızlı oyuncular ki stoperlerimiz de efsane. Bakın hepsi hızı doksan. Torres'in hızı seksen dört. Hepsinin hızı yani hız, hız, hız. Bu bakın doksan hız. seksen üç hız. Cherki seksen üç hız. Garnacho seksen iki hız. Ratao seksen dört hız. Hız bizim hayatımız arkadaşlar dedikten sonra talimatlara geçiyorum. Burayı kendi oyuncu grubunuza göre belirliyorsunuz. Ben öyle yaptım. Ee, şöyle genel niteliklere bakıyoruz arkadaşlar.
Genişlik daha dar. Mantalitemiz hep hücum oynadık bu taktikte. Bu sefer normal oynuyoruz. Tempomuz hızlı, taktiğe yatkınlık, macera perest, çalışkanlığımız hızlı, yaratıcılığımız dengeli arkadaşlar. Dar, normal, hızlı, macera perest, hızlı, dengeli. Hücuma geldiğimizde ise canlar direkt top oynuyoruz. Direkt oynuyoruz. Bunu ilk defa oynadım. Ben hep karışık pas oynarım. Bazen kısa oynadığım olmuştur ama genelde karışık oynarım. İlk defa direkti kullandım. İki kanattan kaleyi gördüğünde vur. Ortalar erken aç. Oyun kurma hızlı. Kontra atak. Evet arkadaşlar bakın direkt pas. İki kanattan kaleyi gördüğünde vur. Erken ortalar hızlı ve e, kontra atağımız açık. Savunmada tam sağ pres yapıyoruz. Agresif oynuyoruz. Bu sefer savunma çizgisini çok öne çıkarmadım arkadaşlar. Normal savunma çizgisiyle oynadım. Libero, libero kaleci evet, zaman geçirme normal dedim arkadaşlar. Ve bu taktikle de lige neler yaptığımı hepiniz canlı canlı gördünüz arkadaşlar. Kanıtlarıyla gösterdim, çevirdiğim maçlarda gördünüz. Bu taktikle eminim hepiniz başarılı olursunuz. Oldukça güzel, oldukça etkili bir taktik oldu. Çoğu zaman videoları sonuna kadar izlemiyorsunuz ya da işte detaylarını dinlemiyorsunuz, atlıyorsunuz. Bu yüzden ne oluyor arkadaşlar? Bilgi eksikliği. Bilgi eksikliği olduğu zaman ne oluyor? Maalesef işte e, bir şeyleri eksik yapıyoruz. Denklemi tam kuramıyoruz. E, eksik taşlar olunca da ya puzzle'ın bir parçası eksik olduğu zaman ne oluyor? Göze batıyor. Orada bir e, negatiflik yaratıyor. Bu yüzden bütün taşları, bütün parçaları yerine oturtmak lazım ki başarılı olalım. Buna dikkat edin. Eğer videoyu buraya sararak geldiyseniz tekrar bence bir başa dönün, izleyin derim. Ondan sonra da arkadaşlar umarım kupalarla dolu başarılı sezonlarınız olur. Kendinize iyi bakın. Videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın.